İlk söz Şırnak Milletvekili Hasip Kaplan'a aittir. Buyurun Sayın Kaplan.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Milliyetçi Hareket Partisi'nin araştırma önergesi üzerinde söz aldım. Barış ve Demokrasi Partisi grubu adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, gerçekten çok önemli bir konu. İntiharlar, ekonomik nedenlerle intiharlar ve farklı nedenlerle, mobbing, angarya, her türlü ayrımcılık, baskı, karakolda, nezarette, askerde. Şu an şu konuşmayı hazırlarken bir geldim ve internete girdim. Biraz önce Galata Kulesi'nden yirmi beş yaşında bir genç atlayıp intihar ediyor. Birkaç gün önce Başbakanlığın önünde Başbakanın komşusu bomba süsü verilmiş, bir şeyler sarılmış, bütün alarma geçildi, yakalandı ve borç krizi nedeniyle böyle bir eyleme giriştiğini, özür dilediğini söyledi. Bugün şu saatlerde AK Parti'nin genel merkezinin önünde bir canlı bomba ihbarı var. Özel timler, terörle mücadele ekipleri, tomalar, panzerler hepsi devrede ve sokakta Adana'dan gelen ve de sahte süs verilmiş gibi bir durum ama cebinden bir sarı zarf, sıkıntılarım var hiçbir yere ulaşamıyorum diyen bir vatandaşın sözleri duyuluyor. Birkaç dakika önce bunlar. Ne oluyor gerçekten? Bu toplum cinnet mi geçiriyor? Sağduyusunu mu yitiriyor? Sağlığını mı yitiriyor? Neden? Biraz önce benden önceki konuşmacı belli alanlara ve rakamlara dayandı. Örnekler verdi. Bunları çoğaltmamız mümkün arkadaşlar.
Çok fazla uzağa gitmenize gerek yok. İnsan haklarının en başında en temel hakkı özgürlük, yaşam hakkı değil mi? Eğer yaşam hakkı en kutsal haksa, o devleti yönetenler, o ülkeyi yönetenler, o insanın, o bireyin yaşam hakkının garanti altına alınması, gerek dışarıdan ve gerek içeriden kendisine yapılacak bir saldırının veya zarar vermenin önüne geçmesinin tedbirinin alması o devletin hukuk devleti olmasının gereğidir. İnsan haklarına dayalı olmasının gereğidir. Sosyal devlet olmasının gereğidir. Peki bu böyle midir arkadaşlar? Şimdi herkesin üzerinde cep telefonu var değil mi arkadaşlar? Çocuklarınızda da cep telefonu var. Asgari ücrette net dokuz yüz lira alanların da hem annenin babanın üzerinde cep telefonu var, hem çocuklarının ve herkesin kredi kartı var, bir de ek kartları var çocuklarının. Bunların hepsi para. Kredi kartı nedeniyle ve hiç işletmediği kredi kartı nedeniyle icra takibine uğrayıp intihar eden yurttaşlarımız var. Geçen gün burada bir örneğini çıkardım. Bir kuruş için, bir kuruş için takip çıkaran, ödeme emri çıkaran bankalar var dedim bu ülkede. Bu ülkenin yurttaşları bu kadar sahipsiz mi? Bu ülkenin insanları bu kadar kadersiz mi? Bu ülkenin insanları bu kadar yaşamı, sağlığı, hayatı oluruna bırakılmış, her yerde üniversiteler açılırken, her yerde vakıf üniversiteleri açılırken, her yerde enstitüler açılırken, her yerde Ar Ge çalışmaları yapılırken, her yerde akademisyenler konuşurken, her yerde bilim insanları konuşurken, her gece televizyonda naylondan programlar yapılırken bu insanların en temel hak ve hürriyetleri konusunda ciddi bir araştırma, ciddi bir gelecek, ciddi bir programlama maalesef yok. Ne Kalkınma Bakanlığı'nda var, ne Maliye Bakanlığı'nda var, ne Ekonomi Bakanlığı'nda var, ne Başbakanlık'ta var, ne de Başbakanlığa bağlı İnsan Hakları Kurumu'nda var, ne de Ombudsman'ında var arkadaşlar. Onlar olan ihlalların peşinde dolaşıyorlar. Oysa ki insanları yaşatmanın önleyici önlemlerini almak onun yirmi yıllık planlarını, projelerini çizebilmek, o ülkenin gençliğine, insanına, kadınına, kaderine sahip çıkabilmek, o insanların aile saadetine sahip çıkabilmek, o insanların sağlığına sahip çıkabilmek sosyal devletin en başta gelen görevidir. Arkadaşlar, iki bin on üç itibariyle doksan beş nokta bir milyon banka kartı var. elli altı nokta dört milyon kredi kartı var. Her ay yirmi lira aidat alınıyor bunlardan. Bakın, seksen bir milyar lira ödenmeyen borç var. Ve kredi kartını borcunu, tüketici kredisi borcunu ödemediği için en çok intihar eden grubun da Tüketiciler Birliği'nin yayınlarını okuyun arkadaşlar. Açın tek tek hepsini görürsünüz. Evine haciz gitmiş, icra gitmiş, bir çocuk, bir genç, bir genç kadın, yeni bir evli ve intihar nedeni. Şimdi bu kadar onurlu çalışan sivil toplum örgütlerimiz de var. Bir yandan şöyle de bir bakın. iki bin on ikide dört yüz elli üç bin altı yüz elli altı altı yüz elli altı tane takip yapılmış. Mayıs ayında ise kullanılmayan kartlara hacizler dışında üç yüz yirmi beş bin yüz yetmiş dokuz daha bu senenin altı ayında. Şimdi onu geçtik. Burada aidat alıyorlar. Burada faize faiz alıyorlar. Hani Müslümandık? Hani dinde faiz haramdı? Al işte faiz lobisi budur. Varsa yüreklice vur beline kazmayı, bir daha yüzde yüzün üstünde faiz alıp bu vatandaşı intihar ettirmeye götürmesinler. Yok. Bakın arkadaşlar, cep telefonlarına geldiğimizde yedi milyar dünyada kullanılan cep telefonu var. Ama Türkiye'de kullanılan seksen milyon sabitlerle beraber seksen milyon telefon var. Bunlardan her ay her ay aidat alınıyor. Her ay konuşmadan para alınıyor. Her ay alındıktan sonra buna Ö T V ekleniyor. K D V ekleniyor ve dünyanın en yüksek telefon vergileri Türkiye'de alınıyor. Bu telefon vergilerinden, icra takiplerinden insanlarımız perişan oluyor.
Arkadaşlar, tabii ki küresel krizin getirdiği ülkelerde, Avrupa'da da bunun yansımaları oldu. Avrupa'da da rakamlar bize beş bin civarında intiharın olduğunu gösteriyor küresel krizden sonra. Ama Türkiye'deki oranlara vurduğumuz zaman asla bu kadar yüksek değil. Yunanistan'da, İspanya'da, İrlanda'da krizin götürüleri var. Ve şunu söyleyeyim, bu rakamlara baktığımız zaman dokuz yüz otuz dokuz askerin intihar etmesinin nedeni nedir peki? Cebinde parası olmadığı için, parayla askerlik yapamadığı için, bankamatik tezkeresi almadığı için dağlarda nöbet tuta tuta intihar eden bu vatandaşlarda devletin hiçbir günahı yok. Parası olmayan intihar etsin, parası olan istediği gibi yaşasın. Bu adalet mi arkadaşlar? Polisteki rakamlar dehşet vericidir. Emniyet Genel Müdürü yeni açıkladı. Bu kadar intihar oranı polislerde dünyada ve Avrupa'da bir tek Türkiye'de birinci sıradayız. Mobbing, angarya, kırk sekiz saat değil, bazen dört gün üst üste göreve koşturmanın, gazlamanın, tomalamanın, panzerlemenin, iktidarı menfaatini korumak için koşturulan ve sosyal medyanın içinde, çığlıkları içinde evine gitmeden intihar eden görevlilerden bahsediyoruz arkadaşlar.